Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Üç Kafalı At kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ın Allah Allah beğenemedim mi?
Brawl Stars.
Yanında Eymen ve Yunus var arkadaşlar. Ee, birkaç takılacağız ya Brawl Stars'ta. Birkaç tane sandık var, onları da açalım. İki tane kutu var. Sizce bu kutulardan karakter çıkar mı? Eymen sence çıkar mı?
Çıkmazsa adım Eymen değil.
Yunus sence çıkar mı?
Çıkar bence.
Yunus da çıkar diyor. Bence çıkmayacak.
Çıkmazsa var ya.
Çıkmazsa şanssız mı oluyorum?
Aynen.
Bence e,
Yok. Supercell'de sıkıntı var.
ne alalım? Bence Poco'yu alalım. Poco'nun şansına bir karakter çıkar. Ha?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sen niye geldin?
Var mı? yirmi tane kutu var ha.
Arkadaşlar Baran'ı sevmeyin ya valla. Hiç uğraşmıyor.
Aynen ya.
Yok böyle bir şey ya. Evet, on elmasımızı alalım önce. on elmas geldi. Büyük kutu. Büyük kutuyu açıyoruz.
Bakalım.
Onun da tekte çıkmadı. Geç o zaman. Büyük kutu.
Bunu
Oo, büyük kutu. Onu hemen aç.
bakalım şimdi mı?
I am the king and will not be.
Al.
Oğlum. Hani çıkmamıştı? Bir dakika, hani çıkmamıştı?
seksen üç yazdı.
Hani çıkmamıştı?
Bana ne seksen üç yazdı?
Rico.
Rico çıktı. Evet.
Rico.
Güzel. Hızlı çıktı ama ha.
Sa benim sa sabah bana iki yazdı çıktı.
Tamam, Yunus bas.
Ama aksesuar çıktı.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Niye çıkmadı diyor Eymen ya? Senin yüzünden çıkmadı.
Hadi mega kutu geldi. Hazır mısınız?
Aa, hazırız.
Aç.
Bastım. Bismillah.
Çıkmayacak.
Onu da altı yazdı.
Çıktı. altı yazdı. Aksesuar yok mu?
Evet. Leon yok mu be Leon?
Herkes destans var.
Evet. Evet. Evet.
Yes.
Ve basıyoruz. Piper.
Artık elimize Piper.
Piper. Çok güzel. Oğlum ben bak ben bir tane bile karakter çıkmaz dedim. elli. sekiz bit.
Hatta Piper
Evet. Büyük kutu açıyoruz. Ondan da çıkmadı.
ne var oğlum? Korktum sana.
Büyük kutu.
Ver bana sarıl.
Oğlum sanki her an karakter çıkacak gibi. Niye çıkmıyor?
Çıktı ya.
yirmi elmas al, bunu sen aç Yunus. Çıkmadı. <laughs> Herkes çok heyecanlı. Bunu ben.
Bunu ben açacağım.
Şimdi ben
Bana sen elleme, videoda yoksun.
Hmm.
Ya al aç aç köpek. Eline soktum.
Mega bana son. Ben
Dur ben de ben de yine ben de. Hadi bismillah.
çıkmadı.
Ya ananı avradını.
E çünkü Piper
Ha neyse, Piper iyiydi ya.
Eymen sağ.
Evet, son kutu.
Eymen son kutu çıkamazsın dalarım sana.
Kaç?
Evet gençler, kaç iki karakter çıktı lan. Şansa bak.
Kaç tane çıktı?
Rico'la Piper çıktı.
Oo, bir tane karakter çıkarsa bir tane çıkıyor.
yirmi dört tane karakterim oldu. Bak bütün her şeyi bitirdim lan. Efsane.
Harbiden.
Bu ne?
Never too old to be a bit bold.
Değil.
Kromatik lan bunun özelliği.
Ha, yeni geldi.
Hashtag loser.
Yunus'u ben alacağım, az kaldı.
Bu ne? Bu gizemli mi? Ha bu kupa yolu.
Yok, kupa yolu kanki.
Tamam kanki, niye heyecanlandın?
Heyecanlamak isterim.
Piper da geldi. Destansları bitirdim lan. Vay be, bu oyunu dün
Benim işte
Ne ara bitirdin lan?
başlamıştım. Bir günde. Gençler gelin, size davet ediyorum.
Bana hiçbir şey çıkmıyor.
ben ettim.
Sen kimsin abi?
Ben Eymen. Koltuk. Yani sana gel e, biz bunları alalım.
Ne ki bu şimdi? Lan?
Bunlar da canlar bir.
Karşımızda Leon var ha.
Amına koyayım.
Aa ben burada bekleyince saniye doluyor.
Aa, o da oluyor yani.
Anladım mantığı.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Bu Colt oynamayı bilmiyor ha.
Ha, hızlı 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 hızlı.
Fake'e bak, fake'e bak. Fake'lere bak.
Doluyor doluyor, yüzde yirmi beş.
Bak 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 bak.
Gençler çok iyiyiz.
Yunus Yunus dikkat.
Yunus gel, Eymen dur içinde, dur içinde. Gel lan.
Adam geliyor.
Zık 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 zık. Eymen.
Tamam ya, öldürürüm ben bunu.
Tamam ben de ben de gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Ben öldüm.
Canı doldu yavşak.
Abi abi.
Ge- gidin şeye gidin, şu öbür tarafa.
Eymen sen orada kal. Biz gidiyoruz oraya, sen git.
Tamam ben buradayım, ben buraya koyuyorum.
Üçüne üçlü combo yaptım. Bu bu bu.
Ay oha.
Abi ne oynuyorum be.
Ne yapıyorlar bunlar?
Gel, ben de geldim, tamam tamam.
Eymen sen niye geldin?
Eymen sen git. Ya e, abi sen git. Eymen karakteri.
Ben bunu dolduruyorum.
Öldürdüm.
Oldu.
Öldürdüm.
Helal olsun be.
Eyvallah.
İşte bu takım ruhu. Eyvallah Eymen. Eymen bu konu hakkında düşünüyor.
Abi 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 abi.
Bana geldiler. Zık zık zık.
Kör ettim seni Furkan abi.
Kör mü ettin?
<laughs> Beni kör mü ettin? <laughs> Beni kör mü ettin?
Ha işte şey yaptım. Öldürdüm.
Beni kör ettin Eymen ya.
<laughs> Eymen niye kör ediyorsun onu?
Tamam geldim, ben buradayım. Gel gel gel. Onu aldınız.
Sık.
Oraya atın bir tane şey.
Selamünaleyküm.
doksan iki, doksan üç, doksan dört,
Orayı sen al.
Fake'lere bak, fake'lere bak, bak, bak.
Orası bitti Furkan abi şu an. Ay, e, orası kaldı tek.
Bu Colt oynamayı bilmiyor bak bak. Nasıl fake atıyorum Colt'a.
Öldürdüm.
Yendik ki.
Ben şurada iki saniye durarsam.
doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz.
Yunus orada durmana gerek yok.
Arkadaşlar çok iyiydi bence. Eymen bu konu hakkında düşünelim.
Düşünce.
Bravo Eymen. Bravo, çok güzel aldık. Çok güzel birimizi aldık. Teşekkür ediyoruz.
E, tamam orada sen şey yapıyorsun. Biz de burada adam öldürüyoruz.
Ya ben ne öldürüyorum burada?
Ya kanka sıkmıyor ki sekiz bayat.
Ya bu tikim var ya.
Tamam öldürdüm ben.
Aha. Kromatik özel gücü var. Hey bir şey yaramadı ki.
Lan şey geliyor.
Hayır.
Furkan abi sana gitsin.
Amına koyayım. İkimize doğru senin üzerine.
Gitsenize ya. Ne yapıyorsunuz orada?
Niye bana çekiyorsun? Niye bana çekiyorsun?
Tek başıma orada savaşıyorum. Gidiyorsunuz orada ne yapıyorsunuz ya?
Tamam ben burayı alırım.
Ne oluyor amına koyayım?
Gel gel Yunus gel, beraber alırız bunu.
Ya lan. Tik çok güçlü ya.
Oldu.
Tik uzaktan uzaktan sıkıyor çok.
Gale'e gide gidiyoruz biz Furkan abiyle.
Onları ikisini öldürdüm.
Tamam biz Gale'e gidiyoruz Furkan abiyle.
Benimki dolmuyor. Niye dolmuyor lan?
Gale öldü. Yunus gel buraya.
Üf, oynayacağız oyuna bak ya. Düzgün oynayın Yunus. Yunus oyunda mı?
Yok. Ben burada bunu dolduruyorum şu an. Doluyor mu ki? Dolmuyor.
Hepsini tek başıma aldım.
Ha, o doldu Yunus. Şimdi buraya alacağız.
Ha ben bir saat burada ne yapayım? E, o dolduruyor şu an.
Şu an biz buraya alıyoruz.
Aya! Özlerim abi. Abi özlerim.
seksen çok çekişmeli maç. Eymen'e dolduruyoruz.
Lan. Geliyor geliyor, kaçın kaçın.
Ka- Oğlum.
Oğlum adam bomba gönderiyor. <laughs>
Uçarak getirdi o.
Gale'i öldürün.
Oğlum ne yapıyor orada?
Of, neler yapıyorum neler.
Tamam aldık aldık. Tamam aldım ben.
doksan dokuz ya işte bu.
Aa.
Şu kafalı at gücü. Gençler bence çok zevkli ve şey oldu, çok güzel oldu.
Sen nasıl hızlı oyuncusun lan?
Yo ben zevk almadım.
Bir şey yapmadın ha.
Umarım beğenmişsinizdir. Ya videoyu izlersin Yunus Bey. Gençler bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın.
Şimdi video kapat da belki bir şey çıkar.
Görüşürüz. Bay bay.
Bok.
<laughs> Uy.
Aa, Furkan bir şey gelmiş. Gel şunu alalım.
on taş da gelmiş. Onu da aldık. Seviyoruz sizleri. Görüşürüz. Bay bay.